Sanığın cinayeti planladığı maktulün ifadesinden de anlaşılacağı üzere ayrıca Hüseyin Varoğlu'nun bir yakınını cinayete azmettirirken soy ilişki nüfuzunu kullandığı için kanunda da belirtildiği üzere sanığın ağırlaştırılmış müebbetle yargılanmasını talep ediyoruz.
Sanık Hüseyin Varoğlu. Suçlamaları kabul ediyor musun? Maktul Baha Yalçın'ı sen mi öldürttün?
Zinhar hakim bey, olur mu öyle şey? Hapishane kaçkını. Gelir gelmez kızıma musallat olmuş. Yeğenlerim de bizim Hüseyin dayımızın kızı namusumuzdur deyip peşine takılmışlar. Sonra bir tanesi cahillik etmiş, sıkmış. Benim bu cinayette ne günahım var hakim bey? Ben suçsuzum.
Tanık Hande Varoğlu.
Siz babanızın maktulü ölümle tehdit ettiğini bilmiyor muydunuz Hande Hanım? Ya da hiç babanızdan şüphelenmediniz mi?
Şüphelendim. Babamdan şüphelendim ben. O yüzden polise gidip şüphelendiğimi de söyledim. Özür dilerim baba. Babam beni odaya kapatmıştı. Başıma bir iş gelmesin diye. Ben ona çok kızdım. Aslında o sadece beni korumaya çalışıyordu. Kızını korumak bir babanın suçu olmamalı. Ben buna rağmen onu suçladım. Sonra kendime çok kızdım. Benim babam karıncayı bile incitemez ki. Her işinde adalete sığınır o. Adalete inanır. Bana da bunu öğretti. Ben o yüzden.
Hakim Bey, müsaadeniz olursa Hande Hanım'a bir sorum olacak.
Buyurun avukat bey.
Hande Hanım, madem baba kız adalete inancınız tam, adalete inanıp adalete sığınıyorsunuz. O zaman neden Ayşe Yılmaz katil zanlısı olarak tutuklandığında sessiz kaldınız? Masum birinin hapse girmesi adalet mi sizce?
Benim cinayeti kimin işlediğinden haberim dahi yoktu avukat bey.
Yani kısacası diyorsunuz ki cezayı kendiniz kesmek istediniz. Baha öldü. Ayşe Hanım'ın cezasını ne zaman keseceksiniz? Ayşe Hanım'ı ne zaman öldüreceksiniz?
İtiraz ediyorum hakim bey. Burada Hande Hanım sanık değil. Kendisi tanık olarak ifade veriyor. Ayrıca burada vekil avukatın ithamını dinlemek zorunda değiliz.
Davaya dair sorunuz varsa alalım. Burada başka hususlara dair fikir beyan etmeyin avukat bey.
Peki o zaman şöyle soralım. Kendileri hala birini öldürme peşinde mi değil mi?
Ya böyle soru mu olur avukat bey?
Ferit Bey'in derdi başka hakim bey. Kendisinin eşiyle bizim hiçbir alakamız yoktur. Yediği bir şeyden zehirlendiği için bizi suçluyor. Çünkü başına taş düşse bizden bilecek.
Yeter tamam avukat bey. Varsa ortada hayati bir tehdit, emniyete savcılığa gider derdinizi anlatır, korunma talep edersiniz. Bunu size benim söylemem bile gerekmiyor.
Haklısınız. Özür dilerim efendim. Başka sorum yok. Teşekkür ederim.
Gereği düşünüldü. Sanık Hüseyin Varoğlu'na isnat edilen suçun niteliği, dosyaya eklenen görüntülerle azmettirici olma şüphesi kuvvetle muhtemel olduğu, yakalama tutanağı, kaçma şüphesi, öngörülen ceza miktarı dikkate alınarak adli kontrol tedbirinin yetersiz kalacağı kanaatine varıldığından tutukluluğunun devamına karar verilmiştir.
Baba! Baba! Baba. Ben senden şüphelendim. Çok özür dilerim. Ama bak ben seni kurtaracağım buradan, tamam mı? Hep beraber atlatacağız. Kızın kurtaracak seni buradan. Tamam, söz veriyorum. Ne olur.
Yazıklar olsun sana. Ben seni böyle mi büyüttüm ha? Bin kere yazıklar olsun.
Deme öyle baba.
Yazıklar olsun.
Baha'dan ne istediniz, ne? Benden ne istediniz? Ya benim hayatımı mahvettiniz, hayatımı. Ne yaptım ben size?
Ya alın şunu başımdan ya.
İnsan öldürdünüz, insana kıydınız siz. Vicdansızlar. İnsan olun biraz ve yüzünüz kızarsın. İnsanlığınızdan utanın. İnsanlığınızdan utanın.
Ne yapıyorsun ya? Kızım senin yüzünden gelmedi mi Baha buraya? Peşinden sürükledin İstanbul'dan, senin peşine gelmedi mi? Bak babam kelepçeli götürüldü senin yüzünden. Benim babamın suçu neydi? Sadece beni korudu, beni. Senin yüzünden başımıza geldi bütün bunlar.
Babanın niye bu halde olduğunu ikimiz de iyi biliyoruz. Vicdansız. Allah'tan Baha senin gibi vicdansız değildi. Senin ipinle o kuyuya inmedi.
Hayırdır ya? Ne oluyor? Hande ne oluyor burada?
Bak Ayşe, belanı benden bulacaksın, git şuradan.
Bana bak. Sen bize yapabileceğin en büyük kötülüğü yaptın zaten. Daha ne bela öreceksin başımıza he?
Oğlum hayırdır ya? Kızı tek buldunuz yükleniyorsunuz mu? Ne oluyor?
Kes lan sesini, indir elini.
Bak Ferit, olup olmadık yerde bana diklenme, beni insanlıktan çıkarma ha.
Çık lan. Çık. İnsan mısınız lan siz?
Tamam Ferit, tamam sakin ol.
Gel buraya gel.
Bana bak Hande. Hesaplaşacağız seninle. Bu yaptığın yanına kar kalmayacak. Çıkacaksın adaletin karşısına. Seni de babanın gittiği yere göndermezsem benim de adım Ferit değil.
Ya. Tamam ya, bozma sinirini sen. İnsanlara da sataşma bak.
Ben sataşmıyorum kimseye. İkisi birden üzerime yürüdü ama. Ben gelmezsin sanmıştım. İyi ki geldin.
Geldim ya, gelmez olur muyum?
Ne olacağız? Yaman biz ne olacağız?
Bilmiyorum anne, bilmiyorum. Yani ben Betül'ün yüzüne de bakamıyorum.
Haklısın. Ben de bakamazdım.
Alo. Tamam, geliyorum ben. Tamam, geliyorum oraya. Hadi. Benim gitmem lazım, tamam.
Tamam.
Hadi görüşürüz, üzme sen de kendini.
Kalp Yarası ATV'de.